Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Binance tek seferde 1.4 milyar Terra Classic'i, LUNC yakıyor. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'de kalın. Binance, Ağustos yakma etkinliğinde devasa 1,45 milyar LUNC'u yakarak Terra Classic topluluğunu desteklemeye devam ediyor. LUNC'un toplam arzı başka bir büyük düşüş kaydetti. Terra Classic'in toplam arzındaki son düşüş, ticaret hacmine göre dünyanın en büyük kripto borsası olan Binance'in sayesinde oldu. Binance, Terra Classic ekosistemine desteğini yeniden teyit etmek için 1 Ağustos'ta Parti 12 LUNC yakma işlemini gerçekleştirdi. Bu son yakma, tek bir işlemde 1,41 milyardan fazla LUNC'un dolaşımdan sonsuza kadar çıkarılmasıyla sonuçlandı. Buna göre işlem, Terra Classic'in toplam arzını 6,84 trilyonun altına düşürdü. Zincir üstü veriler, Salı günü 1.36 PM UTC'de tam olarak 1 milyar 412 milyon 760 bin 563 LUNC'un borsa tarafından yakıldığını gösterdi. Yakılan bu miktar, Binance'in 30 Haziran ile 30 Temmuz arasında birikmiş LUNC spot ve marjin ticaret çiftlerindeki işlem ücretlerinin %50'sini temsil ediyordu. Güncellenen duyuruya göre, bu dönemdeki toplam işlem ücreti 121.850,96 USDT'ye eşdeğerdi. Borsa ayrıca bir sonraki LUNC yanma olayının Eylül ayında gerçekleşeceğini belirtti. Binance LUNC yanıkları. Binance'in en son LUNC yakma işlemi, önceki yakma işleminden önemli ölçüde daha düşüktü. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere, 2,6 milyar LUNC jetonu, 11. yakma kampanyasında en büyük borsa tarafından hapsedildi. Bu arada, Haziran ayında kabaca 1044 milyar LUNC yaktı. Borsa, bu ağır aylık yanıklarla en çok LUNC yanıklarına katkıda bulunan kişi konumunu mühürledi. Basın zamanında, Mayıs 2022'den bu yana yakılan toplam token sayısı 71,60 milyar olarak gerçekleşti. Bu hacmin %51,7'sini Binance oluşturuyor. Özellikle tam olarak 36 milyar 997 milyon 501 bin 286 LUNC Binance tarafından yok edilmiştir. Borsanın Aralık 2022 ile Şubat 2023 arasında LUNC kullanımını askıya aldığını hatırlayın. Bu Terra Classic topluluğunun yanmış LUNC'yi yeniden basmayı seçmesinden sonra gerçekleşti. Ancak Binance, Mart 2023'te LUNC yakma işlemlerine devam ederek buna göre 8,8 milyar token yaktı. Bu yeniden başlatmadan bu yana, borsa tarafından gerçekleştirilen toplam yakma işlemleri 16,5 milyar LUNC'yi gölgede bıraktı. Genel olarak topluluk üyeleri, bu tutarlı yanmaların ve beklenen USTC tekrarının LUNC'un fiyatını artırmaya yardımcı olacağını umuyor.
The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere, USTC Quant ekibi kısa bir süre önce sözde stablecoin'in yeniden düzenlenmesi konusunda Binance ile doğrudan bir iletişim hattı başlattı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Terra Luna haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.